Koronavirüs bize pek çok şeyi yeniden öğretiyor, baştan öğretiyor. Ee, bizim virüsler sonrasında kalıcı koku alma bozukluğu olan hastalarımız vardı. Ee, fakat koronavirüsün A C E iki reseptörlerine yoğun e, ilgisi ve koku alanında da yoğun A C E iki reseptörünün olması bize bir bulgu çıkardı. Ani koku kaybı koronavirüste çok vardı. Bunu tespit ettikten sonra şunları gördük. Çoğunlukla, çoğunlukla çok büyük oranda çok hızlı kaybolan bu koku duyusu koronavirüs hastalarında geri dönüyordu. Fakat şimdi görüyoruz bazı burun varyasyonları olan, anatomik olarak burnunda koku alanı daha geniş olan kişilerde maalesef kalıcı koku alma bozukluğunu görebiliyoruz. Yani biz on bir Mart'ta ilk koronavirüs vakamızı ilan ettik, açıkladık. Mart ayından beri koku alamayan, koronavirüse bağlı koku duyusunu kaybetmiş insanlar maalesef var. Bu kişilerde ağır hasarlar oldu ve hala bunların rehabilitasyonu devam ediyor. Dolayısıyla bu hastalık sizde kalıcı bir kayıp da yapabilir. O yüzden yaşlı hasta, genç hasta ayrımını yapmamak gerekiyor. E, mutlaka belli bir süre içerisinde koronavirüs enfeksiyonunda ilk bir haftada on günde koku alma duyunuz iyileşmiyorsa mutlaka karantina süresi bittikten sonra doktorunuza başvurmanız gerekiyor.